Herkese merhabalar. yüz aboneye özel videomuza hoş geldiniz. Ve bu videoda farklı bir şey deneyeceğiz. Futbol yorumu yapmayacağız. Tatlı yapmaya çalışacağız. Tabii çok fazla yemek yapmıyoruz.
Yazın kar, bol karpuzumuz olduğu için karpuzla bir tatlı yapacağız.
Tabii karpuz varmış.
yüz aboneye özel herkesin beklediği video. Zaten yorumlara da yazmıştınız. Teşekkür ederiz yorum yazdığınız için. E, bu arada zaten arka planda değişti bu videomuz için.
Evet.
Bu, bu videoda futbol yorumu değil, yemek yapacağız ve başlamadan önce de şunu söylemek isterim.
Tabii.
Biz yemekte bayağı kötüyüz.
Bayağı kötüyüz. Evet.
Aynen, yani çok bir numaramız yok.
Hadi başlayalım.
O yüzden bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Önlükleri giyelim.
Peki giyelim de nasıl giyeceğiz bunları?
Evet. Şöyle galiba dur.
Bu ne oldu ya buna?
Böyle böyle giyiyorlardı galiba. Sonra bağlıyorsun, tamam mı böyle?
Şöyle bir şey böyle mi bağlıyor? Bu böyle böyle
Yalnız yanlış bir şey var sanki bunda. Önlük kapatmak için değil miydi böyle?
ya önünü mü kapatıyordun, belini mi kapatıyordun? Şöyle acaba şöyle filan mı yapıyoruz?
Ön önlük mü? Belli. İyi de o zaman bu olmazdı.
E bu tutma, böyle tutmak için mi yoksa?
Asıyoruz ya böyle, bilmiyorum.
Ha bu asmak için. O zaman bak şunlar var. Herhalde bunları böyle kendimize şöyle şöyle bağlıyoruz herhalde.
Aynen böyle, böyle şöyle bağlı. İyi de bunun daha üstü var.
Bir dakika, şunu şöyle acaba kafamıza ha bu böyle.
Böyle yapıyoruz.
Dur burada.
İyi de sen ters takmışsın.
Ha ters dur. Hey, bu... Heh.
Tam galiba böyle oldu.
Şimdi bunları ne yapacağız? Böyle elimizi mi tutuyoruz?
Geriden bağlıyorum.
Ha geriden bağlıyor.
Galiba.
Ha mantıklıymış.
Mantıklı mantıklı.
Aynen sonunda dur şöyle kördüğüm atıyorum.
Kaybın kunduz.
Aa, attım şöyle oldu.
Tamam arkadaşlar. Aynen. Hazır gibiyiz.
İyi yani.
Hadi başlayalım. Bu arada
Arkadaşlar doğru değil mi? Do- doğru herhalde.
doğru galiba. Galiba doğru.
Doğru herhalde.
Doğru değilse yorumlara yazın artık. Ne diyeyim. Tabii aa,
Ha yorum demişken arkadaşlar bu arada yorumlarımız artık açık. Onu da söylemiş olalım.
evet onu da söylemiş oldum. Ve arkadaşlar tatlımızın olmasını beklerken getir.
Ben karpuzu getireyim.
Bunu da yapacağız. Aa, bunu böyle saçma bir şey gibi duruyor. İçine karpuzun suyunu doldurup bir şeyler deneyeceğiz artık.
Ve bu kesinlikle varmış ya. Allah.
Tamam, başlayak hadi.
Bu karpuz.
Hadi başlayalım.
Şimdi böyle karpuzu böyle yağlı böyle bir şeyler, böyle şekerle falan bir şey yapacağız. Şişe falan takacağız galiba. Öyle bir şey.
Tamam da şiş yok.
Bir de şişe yok mu?
Kürdan var.
Kürdanla mı yapacağız? Nasıl yapıyoruz?
Bir şeyini bulacağız artık.
Şöyle takacağız mı böyle?
İyi de bunu yapınca şekere nasıl dolayacağız?
Bilmiyorum. Biz tarife bakalım arkadaşlar.
Tam tarife bakalım, tarihe falan da bakmadık. Biz ezbere falan da bilmiyoruz.
Yani bu da full bizim fikrimiz. Yanlış bir şey olursa ki olabilir, kötü olur.
İşimiz kötü. Hadi başlayak.
Selo tarife bakıyordu. Buldun mu?
Bir dakika.
Ben karpuzla ne yapayım?
YouTube'dan mı?
Dönüyormuş.
YouTube'dan mı kaldırılmış ya?
Yapma ya.
Dur sanmıyorum ama.
Dur şöyle koy. Bu biz bunun içine ne yapacağız? Böyle karpuzu mu dolduracağız?
Şimdi ya dur.
Işıkla su döküldü de.
Aga bununla siler miyiz? Dur.
Sil sil sen dur. Arkadaşlar ya daha yemeğe başlamadan sakarlık yapmaya başladı. Bu da mı ıslan? Onu da silmeseydi.
Ya mecburum, ne yapacağım?
Arkadaşlar biz bu işi beceremeyeceğiz gibi duruyor ama deneyeceğiz.
Ama bu, bak bu peçete o kadar iyi değil ama olur yani.
Pe peçete değil o ya. Bu da ıslandı ya. Acaba yemeğe bir şey yapar... Bu ne ya? Ha, karpuz fide.
Ya bak bu fırında ama kötü olur söyleyeyim.
Bunu fırına koymayacağız zaten değil mi?
Buzluğa mı koyacaktık? Buzdolabına mı?
Buz, aynen buza buza.
Tamam, bunlar oldu. Artık başlayalım. Adamlara aa,
Ben birkaç kesecek bir şey bul... Ha, kayıt mı yapıyorum?
bunlar ne ya? Bu ne?
O, o şey.
Bu ne ya?
Bunlarla kesmeyecek miydik? Ka kay ka kaydediyor mu bu?
Bunu ne yapalım biz ya? Ediyor.
Ha.
Kapat. Kapat kapat.
Ne, kesmeyecek miydik?
Ya keseceğiz de.
Böyle kürdanları böyle şiş, kes, şiş, koymak için şiş, kesecek, keseceğiz ama böyle bir şey bulduk. Belki bununla bir şey olabilir diye küçük bir yerde deneyeceğiz şöyle. Dur. Şöyle. Dur.
Arkadaşlar beş saat sonra çekime devam edeceğiz.
Five hours later.
Kesti mi?
Deneyeceğiz. Aa, biraz pislenecek etraf ama halledeceğiz.
Dur şu, şu karpuzu bir kaldıralım da.
Tamam bak.
Bir kürdan alalım.
Şimdi bir kürdanı al.
Ha.
Bak bu tam oldu. Böyle yuvarlak bir şey oldu.
Ne kadar şurada tak.
Tak şişini. Oldu mu?
Hı.
Tamam. Devam edelim hadi.
Biz bunu deneme için kullanmayacak mıydık? Evet, um, şimdi keselim. Nereden keseyim? Buradan iyi mi?
Kesme kesme kesme.
Ee, şey yapacaktık ya şunu.
Abi bunlarla beni kesersin Allah aşkına ya.
Yani birazcık şey yapalım da çünkü şunun içinde kalacak. Arkadaşlar. İyi karpuz ama değil mi? Karpuz bayağı tatlı karpuz. Şimdi bir dakika, biz bunu nasıl yapacağız?
Bir dakika bekle. Şimdi bak ben böyle düşünüyorum. Tabak getirdim.
Tabak, tabak, tab tab tabak iyi fikir, tabak iyi fikir.
Bu o.
Tabii. Aa, tamam.
Evet.
Şunu koyduk böyle. Karpuzu koyma.
Çok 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 büyük oldu.
Aynen. Şimdi öncelikle ben bir tane yapayım.
Ee,
Deneyelim.
şey kese, ke, öncelikle bir, biraz keselim de çünkü diğer tarafını da belki bunun için yaparız, böyle koyarız.
Önceki sefer gibi. Ya iyi de. Tamam, bir dakika bekle. O zaman şöyle keselim.
Aha, ben bir tane bıçak buldum. Kılıç gibi bir şey ama
Böyle e, şu tarafı yeter bence. Burası da şiş için yeter. Daha fazla lazımsa ve daha fazla kalırsa sonra koyarız. Bunu zaten suyunu emeceğiz.
emeceğiz mi?
Ya hayır yani.
Ha, anladım anladım ben.
Evet.
Tutayım mı? Çıkarım.
Çık. Çıkar. Arkadaşlar karpuz kesmekte bile zorlanıyoruz. Siz anlayın artık.
Yani tamam. Şimdi ben bir deneyeyim mi?
Peki. Dene. Onunla deneme. Onun suyunu çıkaracağız.
Tamam ama su o kadar yeter mi ki?
Yeter bence.
Öyle mi?
Bence yeter.
Bence bir kısım daha alalım.
Bence kesmeyelim. Başlayalım. Yetmezse daha fazla keseriz.
O da doğru. Yine döktük.
Ya kapağı açık, bunun ne arıyor ya?
İnan, ya inanır mısınız? Ee, kapağını açık unutmuşum.
Her yer sırılsıklam oldu.
Her yer su oldu.
Neyse.
Karpuza da geldi mi su?
Gelmediyse şaşırırım çünkü karpuz zaten su.
Ee, şey, evet, şimdi ben bir tane şundan yapmayı denemek istiyorum.
Dur. Ama önce bundan suyunu çıkaralım.
Ha, önce suyu mu çıkartacağız? O da doğru.
Tabii ki de. Ez, ezelim mi?
Bu bununla değil mi? Allah gözüme sıçradı.
Yok ya, öyle değil.
Durun şöyle şeyler de görsün de. Yer değişelim. Sen tut. Bunu ezeceğiz değil mi?
Yo. Suyunu çıkar. Şöyle yapalım bence. Blender'a sokalım bunu arkadaşlar.
Aa doğru, blenderımız var.
Şu an çok fazla makine var. Hiç gösterme gösterme, burası berbat.
Gösterelim mi yoksa buraya mı getirelim? Öyle mi?
Ne olduğunu anlayamıyorum. Her şey yıkılmaya başlıyor.
Ay bayağı kötü oldu. Şurada priz var, gel bu ta... Oo.
Videoyu kapat.
Öyle mi?
Tam her şeyim. Ah, çok pis koktu ya.
Evet. Ama gerçekten bu neden bu kadar pis kokuyor?
Abi bu ne ya? İki yıldır birisi kullanmamış bunu ya. Yalnız bence karpuz mahvolur falan. Şey.
<laughs>
<laughs>
Hayır ya. Arkadaşlar. <laughs> Oh, hayır. En azından şöyle bir gösterelim. Um, bu böyle aslında yani bir ver bir şunu, şunu bir çıkaralım bir.
Bence olmuş. Böyle idare edeceğiz artık.
Dur. Şu Allah ay döküldü.
Abi.
Arkadaşlar şu şekilde bunun için
Abi bırak yetmemesi için de bir litre su kaldı.
biraz üstüne koysak mı acaba?
Koymasak.
Aynen. Şunu da bir kaldıralım ya. Çok kötü kokuyor.
Tamam arkadaşlar, biz ortalığı biraz temizleyip geri geleceğiz size.
Evet. Blender şeyini kaybettik. Bu bayağı akıyor arkadaşlar ama sanki iyi bir şey. Oo, ay.
Bekle.
Dur bir ben bir peçete ver. Sen koyarken ben onu temizleyeyim.
Al. Tamam oldu, ben bunu artık buzluğa koyuyorum. Bununla işimiz bitti. Gerçek tatlımıza başlayacağız.
Evet. Şunu da şöyle. Onun içine bal mal bir şey koyacağız mı?
Şeker. Doğru.
O şeker. Şeker koyalım, şeker gibi olsun. Arkadaşlar şimdi ana tatlıyı aa, şey yapmaya deniyoruz.
Sen yandan şöyle dipten biraz kazı. O kadar aynen tamam aynen istediğin şekilde yap.
Gösterelim.
Ama güzel tarafı ziyan olmasın yeter. Güzel tarafı derken güzel tarafı.
Aha, bunun bildiğimiz suya akıyor.
Şimdi şişiriyoruz.
Arkadaşlar biraz uzun sürdü, o yüzden geçtik orayı. Şöyle gösterelim tatlılarımız. Bunlar bildiğimiz şey gibi duruyor. Um, e, kırmızı şekerpare.
Kırmızı şeker.
Şöyle bunu böyle yağa falan bir şey yapacağız. Şöyle şura Allah. Arkadaşlar bu hepsi değil, birazcık daha yapacağız. Bu sadece deneme için, yani kötü olursa başka bir şey deneriz. Yani yine karpuzla şey ama
İyi de karpuz az kaldı. Bunu kullanmalıyız galiba.
ah, o zaman ya yapacağız ya yapamayacağız.
Evet.
Evet, şunları ben tırt yapmıştım. Bunu yiyeyim.
Ya da yeme. Aa, tamam. Biraz daha kazıyıp azıcık daha şişleyeceğiz şimdi. Dolu dolu olsun.
Ayağıma falan da gelmiş. Tamam, ben alırım.
Yarım bardak. Bir daha bardak şeker, yarım bardak su.
Hangisi şeker?
Hangisi? Dur, tuz. Bu tuz mu şeker mi?
Dur dur dur. Bakalım. Arkadaşlar bu tuz mu şeker mi?
Pembe.
Bir bakalım şöyle.
Tuz galiba.
Bu kesin şeker.
Emin misin? Koyalım hadi.
Tamam. Şöyle gel bir deneyelim şuna.
Ya bu tuz ya.
Ya yok ya, güven bana. Gel bak. Bu, bu, bak sıkıntı yok bak, şeker bu şeker.
Pembe bu. Bu, bu bayağı pembe. Pembe şeker mi olur?
Bak bak. Tuzmuş tuzmuş.
Çok kötü.
Tamam, dur dur.
Çok kötü bir tat arkadaşlar. Arkadaşlar demin oha dur dökme dökme sen daha dur bekle. Bekle bekle.
Her şeyi mahvettim ya.
Ee, biz şimdi orayı bir göreceğiz. Sen bir sen bir göstermeden bir şey yapma.
Dur, oldu oldu oldu, güzel oldu.
Şey şekeri buldu zaten Selo. Aa, yapma yapma yavrum.
Neden?
Gel gel buraya gel, burada dök.
Bir de suyu da koymam.
Görünsün de sonra onu ocağa koyarız arkadaşlar. Şöyle.
Tamam, şekerimizi koyduk.
Oo.
Suyu da koyacağız.
Bu kadar şeker mi yiyeceğiz biz? E, şu anda Selo şekeri koyuyor. Arkadaşlar e, ben e, demin tuzlu karpuz yedim demiştim zaten. Tadı çok çok kötüydü. Böyle kaşık kaşık tuz yemişsin gibi çok çok kötü bir şeydi. Şeker sanmıştım zaten ama su.
Tamam, onun miktarı yarısı kadar da su koy koyuyoruz.
Suyu döktüm. Biz de şu anda şu anda ocakta ne olduğunu gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ateşi a, a, açıyoruz.
Allah.
Biraz.
Bakalım içi nasıl.
Şöyle on beş dakika falan bekleyeceğiz. Arada bir test edeceğiz. Bakacağız tadına. Aa, şöyle bir
Biliyor musun bu bu neden sarı?
şeker sarı.
Ha, biraz garip duruyor da.
Yok yok, merak etme.
Zehirlenmeyiz inşallah. Hayır arkadaşlar şimdi onu beklerken de bunu yapalım.
Evet, çünkü şöyle hepsini bir anda koymamız lazım. Yoksa hemen e, şey böyle katılaşıyor.
Biz bu işi beceremeyeceğiz gibi bir hissim var.
E, deneyeceğiz.
Ben kürdanlayayım şunları.
Evet, şöyle şöyle e, azıcık temizleyelim buraları.
Olur bu kürdan, kürdan, kürdan lazım.
Kürdan sok. E, azıcık temizleyelim.
Hangisi lan?
Karpuzu bir yere koyalım.
Şu. Olur herhalde. Buralarda çok pislendi ya.
Önce oluyor.
Oy. Bu üstümüze falan sıçramaz değil mi? Aa, resim gibi olmuş. Nasıl? Ne yapıyorsun?
Bekle.
Sıcak he.
Evet.
Suyun içine koyup donmuş mu diye bakacağız. Donuyor mu? Donuyor mu?
Yok.
Donmuyor mu? Bir...
Şöyle.
Ama baksana böyle köpükleşmiş filan. Aa, evet şu anda buzlar da buz olmaya başlamış arkadaşlar. İnşallah iyi bir şey çıkar yani. Şu görüntü o kadar kötü değil. Tabii bir beş on dakika sonra buraları biz bayağı şey yapmıştık. Bu video uzun olabilir ha, yirmi dakika falan. Hafta beklerken e, şunu da söyleyeyim. Şöyle söylemek istiyorum. Arkadaşlar zaten videonun başında da söylemiştim ama daha ayrıntılı konuşayım. Arkadaşlar artık videomuzda yorumlar açık. Ee, Yani önceden kapalıydı çocukları korumak adında bir şeyle. Biz bir şekilde açmayı başardık. Artık istediğiniz videoya istediğiniz zaman yorum yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Tarifte karıştırmayın falan diyor. Aynen, fokus olsun.
Oh, aynen şu anda şey. Baksanıza arkadaşlar, bu bayağı fokurduyor.
Çekimimiz yeteri kadar iyi değil tabi yemek yapmak için ama.
Aynen buradan biraz zor. Hadi dene bir. Oluyor mu? Oldu mu?
Yok.
Hala vakti var o zaman. Videonun başında dediğim gibi eldiven lazım oldu.
Olmuş be.
Gerçekten oldu. Şu anda Selo getiriyor. Şimdi arkadaşlar burası eşeğin en tok... Oo, çok sıcak. Çok sıcak mı? Sıcak. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aa!
Koy eline koy. Allah. Ne yapıyoruz bu? Buna da ne?
Ne koyma.
Koy koy. Ay. Tamam. Ay elim elime geldi. Çok sıcak.
Gerçekten çok sıcak gelmeseydi.
Bu elim çok kötü yanıyor. Bir soğuk suya tutmalıyım ama şey de gidebilir.
Tut tut tut. Sen tut.
Uh, soğuk suya tuttum. Buraları silmeye çalışıyoruz. Elimizde yağ şey. Biliyor musun? Bir sonraki abone abone özel videomuzda yemek <laughs> falan yapmayalım. <laughs> Yani eğlenceli oldu ama bayağı da şey oldu arkadaşlar. Allah. Tamam tamam geçti geçti. Geçmez diye korkmuştum. Evinde zaten buranın mutfağın içinden geçtik arkadaşlar. Evet, kürdanları da temiz ama yani değdi gibi.
Daha yemeden hiç.
Oh, hayır ya. O var, akıyor arkadaşlar, bu akıyor.
Bekle bekle bekle.
Altına bir şey, altına altına büyük bir şey lazım.
Altını sil sil. Altını sil. Manevi olarak temizledikten sonra bak şuna bakın, cam gibi böyle.
Yine dökülmesin Selam ha. Uh.
Güzel, tamam.
Terledik ya.
Gerçekten terledik. Ellerimizi biraz yıkayalım. Geri gelip her şeyi götüreceğiz.
Videonun başından beri beklediğimiz.
Beklediğimiz an.
Ee, şimdi diyeceğim
Ganimet bu, ganimet.
şimdi diyeceğim ilk şey var. İnşallah zehirlenmeyiz. Ze- zehirlenmeyiz.
O bak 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 bir dakika, bak bak bak. Bak.
Allah.
Bak şu iki arasında bak. Bak şu var ya, bak bak. Bak evet, bak ziyafet.
Evet. Biz ilkime
Çok güzel baba.
Son bölümüne geldik. Buz tatlımız oldu. Karpuz tatlımız. Ve en sonunda yiyeceğiz. Böyle e, dondurma gibi.
Biz yeni bir şey mi bulduk?
Çok güzel, çok güzel.
Müthiş. Biliyor musun, sanki bir şey yanlışmış gibi bir ses geliyor ama
Evet, muz. Musluk suyu hissi.
biz bunu şeyin arasına koymuştuk değil mi? Bu da ıslandı ya. Ah, arkadaşlar sanırım bunu biz suyla dondurduk. Ve musluk suyuyla.
Çok güzel, eğlenceli ve karpuzlu bir video oldu. Biraz hastalandık, o yüzden videoyu kapatacağız. Ama
Arkadaşlar bu çok kötü oldu.
bir dahaki videomuzda görüşürüz. İnşallah azıcık temizlememiz gerek.
Bunu başka birilerine vermeyelim arkadaşlar. Sakın da evde yapmayı denemeyin. Ya deneyin ama yemeyin.
Bizim gibi yapmayın lütfen.
Bizim gibi yapmayın. Siz büyük ihtimalle daha iyi yaparsınız zaten. Biz bir, bir ayarımızı toplayalım. Ee, ve kapatmadan önce yüz abone için çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bir sonraki hedef beş yüz abone. Kapanış yapmaya nasıl yapacağız kapanışı?
Herkese görüşürüz. Öbür videolarımızı izlemeyi unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Herkese hoşça kal.